Tüm denizcilere ve yelken severlere merhaba. Bugün seçtiğim konu faça yelken. Yani yelkenler açıkken aynı maneuver board'da olduğu gibi yelkenleri kapatmadan denizde durma manevrası. Eğer bir yere demir atamıyorsak ya da bir uygun bir koya girip orada barınamıyorsak faça yelken yapmak zorunda kalırız eğer denizde durmaya ihtiyacımız olursa. Faça yelkenin İngilizcesi heave to ya da eski bizim kurt denizcilerin eski abilerimizin deyimiyle tekneyi eğlendirmek. Rahmetli Sadun Boro, yani Sadun abi bu tekneye geldiğinde bu teknedeki yaptığı sohbetlerin bazılarında kendi hikayelerini, anılarını o tatlı diliyle, kendine ait o nüktedan dille anlatırken hep tekneyi eğlendirdim, tekneyi eğlendirirken diye konuşurdu. Pek faça yelken demezdi. Genelde eğlendirmek deyimini kullanırdı. Nur içinde yatsın. Şimdi faça yelkeni niye yapıyoruz? Birkaç tane sebebimiz var. Bunlardan ilki uykusuzluk. Uzunca bir yoldan geliyorsak, çok uzun süreler herhangi bir sebeple, bu sert ağır bir hava, fırtına olabilir veya başkaca bir sebep olabilir, sağlık sorunu olabilir vesaire. Uyuyamadıysak ve artık uykusuzluğa tahammül edemeyeceğimiz bir noktaya geldiysek o zaman uyumak için <clears throat> faça yelken yapmalıyız. Çünkü denizde seyirdeyken hele yalnızsak uzun bir süre uyuma şansımız yok. Tekneyi kendi haline bırakamayız. İkinci sebep, karnımız çok acıkmışsa ve yemek yiyemiyorsak, örneğin sert bir havanın bir alçak basınç fırtınasının içindeysek, 3 günden beri süren ıvır zıvırlarla, atıştırmalıklarla ayakta kalmaya çalışıyorsak ve artık vücudumuz tamamıyla tükenmek üzereyse mutlaka derli toplu bir yemek yemeye ihtiyacı duyuyorsak faça yelken yaparız. Çünkü eğer bunu yapmazsak değil sofra kurmak, yemek yapmak da mümkün olmaz o sert fırtınaların içinde. Hem yemeğimizi yaparız hem soframızı kurar, sağlıklı bir şekilde beslenip enerjimizi, gücümüzü toplarız. Üçüncü bir sebep dinlenmek. Yani daha uzun süreli bir dinlenmek. Örneğin yine tabii hep peşinde arkasında faça yelkenin sert ve problemli havalar var. Islanmışızdır. Biraz kuruyup uzanmak isteyebiliriz. Çok yağmurlu saatlerden belki günlerden geçmişizdir. Veya ayakta durmaktan artık bitap bir hale gelmişizdir vesaire. Dördüncü ve son bir sebep daha var. O da tamirat. Bekleyemeyecek, çok acil, hızlı bir şekilde çözüme kavuşturulması gereken bir tamirat söz konusu olduğunda yine faça yelken yapıp bu tamiratı yapabiliriz. Özetle o zaman demek ki uyumak için, dinlenmek için, yemek yemek için ve tamirat için.
Peki faça yelken nerede yapılır? Faça yelken açık denizde, karaların gözükmediği yerlerde yapılır. Karaya çok uzak olan yerlerde yapılır. Artık takatimizin kalmadığı nokta, kara da yok. Mecburuz durup bir şeyler yapmaya, sebep neyse. Onun için faça yelken yaparız. Eğer karanın gözüktüğü bir yer, bir denizdeysek, yani karalar gözüküyorsa ve 3-4 saatlik bir seyirden sonra bir koya girebileceksek, o koyda demir atıp çok daha güvenli, çok daha konforlu bir duruş yapacaksak o zaman koya girmeyi tercih ederiz. Demir atmayı tercih ederiz. Onun için faça yelkeni yapacağınız yer, bir istisnası var. Genelde açık denizlerdir. O istisna da şu: hiç bilmediğiniz bir coğrafyada, örneğin gece vakti saat gece 2'de <clears throat> deniz trafiğinin de biraz çokça olduğu bir yerde bir limana giriş yapacaksınız. Mesela hayatınızda ilk defa tekneyle, yelkenli bir tekneyle ya da İstanbul'a geldiniz. İstanbul'a geldiğinizde ve hiçbir yer tanımadığınızda düşünsenize İstanbul Boğazı'nın, İstanbul Marmara Denizi'nin trafiğini bir gözünüzün önüne getirin ve bir de gece vakti olduğunu, bir de sizin hiçbir şey bilmediğinizi, her ne kadar pilot kitaplardan, haritalardan kendinizi bir hazırlamış ve bilgilendirmiş olsanız da pratikte hiçbir zaman gelmediğiniz bir coğrafyada, topografyada olduğunuzu düşünün. O zaman Fenerbahçe Marina'ya gireceksiniz ya da Ataköy Marina'ya gireceksiniz. Diyelim ki Ataköy Marina daha zordur çünkü ahır kapıya çok yakın. Orada bir sürü tekne, demirde dingiler çalışıyor. Aralarından işte sürekli botlar, kılavuz tekneleri gelip geçiyor vesaire. O zaman yapılacak şey tekneyi sabaha kadar eğlendirmektir. Derin müsaade etmediği için demir de atamıyorsunuz. Diyelim 60, 70, 80 metrelik bir yerdesiniz. Nasıl demir atacaksınız? Bu derinliğe demir de atılmaz. O zaman yapılacak şey faça yelkendir. Tekneyi sabaha kadar eğlendirirsiniz. Sabah gün ağardığında pekala içeri giriş yapabilirsiniz. Peki faça yelkeni nasıl yapacağız? Şimdi faça yelkeni yaparken iki yelkeni de kapatmıyoruz ama aynı man overboard manevrasında olduğu gibi üzerlerinden güçleri almamız lazım. Her iki yelkenin üzerinden gücü alırsak tekne ne yapacaktır? Hızını kaybedecektir ve denizin üzerinde olduğu yerde çakılacaktır. Bunu nasıl yapıyoruz? 4 kademesi var. 4 aşamalı bir manevra, faça yelken manevrası. İlk aşamada hangi seyirde olursak olalım yelkende orsaya geçiyoruz ve floku kasıyoruz. Yani sıkı orsaya geçiyoruz desem daha doğru olacak. Sıkı orsada flok son derece gergin bir biçimde ilerliyoruz. Bunu yaptıktan sonra ikinci aşamada tramola atıyoruz. Ama floku salmıyoruz. Yani rüzgar altı ıskotasını vinçte kilitli fix bırakıyoruz. Ama 90-100 derecelik her ne kadarsa tramola dönüşümüzü, manevramızı yapıyoruz. Bu şekliyle flok terslime yapıyor. Hatta bu Cenova ise Bu tersleme daha da başarılı hale geliyor. Çünkü Cenova biliyorsunuz bir kısmı direğe de yaslanır. Flok yaslanmaz. Ama önemli değil. Flokunuz da olsa, Cenova'nız da olsa pekala faça manevrasını derli toplu yapabilirsiniz. Flok varsa çok gergin olması lazım. Cenova varsa da yine gergin olmasını tavsiye ederim. Direğe de yaslanacaktır. Dolayısıyla Cenova'yı ters etmiş oluyoruz. Üçüncü sırada ne var? Sırada ana yelken var. Ana yelkenin de tramola attığımızda bumbası diğer tarafa geçerken, yani üzerinde zaten bir rüzgar gücü oluşmaya başlarken tamamıyla ıskotayı serbest bırakıyoruz. Akmasını, laçkalama yapmasına müsaade ediyoruz. Yani sonuna kadar salıyoruz. Ta ki bumbayla rüzgar paralel olana kadar. Bumbayla rüzgar paralel olduğunda hava akımı ana yelkeni yalayacaktır. Ona paralel geçecektir. Üzerine vuramadığı için de herhangi bir güç oluşturmayacaktır. Şimdi ne yaptık? Floğu tersleterek üzerindeki gücü aldık. Flok sıfır. Ana yelkeni laçkalayarak bumbayı rüzgara paralel hale getirerek üzerindeki gücü aldık. Ana yelken de sıfır. İki tane yelken vardı zaten güç üreten. İkisinin de üzerinden gücü alırsak tekne duracak demektir. Peki dördüncü aşamada ne yapıyoruz? Dördüncü aşamada flok nasıl rüzgar üstüne karşı bir direnç gösteriyorsa ona yardımcı olmak için yapacağımız ufak da olsa bir hareketimiz daha var. O da dümeni rüzgar üstüne alabandaya basmak. Flokla ikisi rüzgarla ters bir kuvvet oluşturma tarafına gidiyorlar. Mücadele tarafına gidiyorlar. Rüzgarla mücadele ediyorlar. Dolayısıyla son basamakta palayı rüzgar üstüne doğru döndürmemiz, çevirmemiz gerekiyor. Façanın tutup tutmadığını kontrol etmek lazım. Çünkü gidip uyuyacağız. Ekip olarak gideceğiz. Belki 6 saat, belki 8 saat uyuyacağız. Öyleyse 8 saat uyuyacaksak façanın %100 tuttuğunu kontrol etmemiz lazım. Bir basit yöntemi var. O da rüzgar üstünde eğer küçük küçük anaforlar, minik girdapçıklar teknenin rüzgar üstünde başka başka yerlerinde oluşuyorsa demektir ki façamız tuttu. Bunun oluşması, ki buna façanın oturması denir. Façanın oturması aşağı yukarı 60-70 saniyeyi bulabilir. Onun için faça manevrasını yaptıktan sonra biraz sabırlı olmamız gerekiyor. 5-10 saniye içinde, 20 saniye içinde, yarım dakika içinde girdapların oluşmaması façanın tutmadığı anlamına gelmez. 1-1,5 dakika kadar bir vakit vermeliyiz ki o faça tutsun. Tabii dümenin de sabit kalması lazım. Yani gidip uyuduğumuzda dümen ufak ufak dalga hareketlerinden minik minik tekrardan rüzgar altına doğru ters bir dönüş yapmaması lazım. O zaman ne yapacağız? İki yöntem var. Birincisi, göbek kilidiniz varsa, ki satılıyor bu. Dümenin göbeğine bunu takıyorsunuz. Çevirdiğiniz zaman kilitleniyor. Terse çevirince açılıyor. Çıkartıyorsunuz. Devam ediyorsunuz yola. Dümen kilidi varsa göbek kilidi, onu takın. Yoksa bir tane halat 2 metre, 1,5 metre boyunca dümenin Bir tarafına bir kazık bağı atın. Diğer tarafına da vardevela teline bir başka kazık bağı atın. Ve dümenin diğer tarafa, yani rüzgar altına oynamasını bu şekilde sabitlemiş, engellemiş olursunuz. Ah. Façada başka bir güzel bir şey daha var. Zaten faça yapmanın belki de avantajı o. Diyelim ki 30 hava esiyor. Diyelim ki 2,5 metrede, hatta yer yer 3 metrede dalga boyu var. Faça yaptığınız zaman hava tabii yine 30 esecek ama dalga boyunun 2,5 metrelerden 1 metrelere, hatta onun da biraz altına, yani yarım metreye 1 metre altına düştüğünü, tekneye doğru rüzgar üstünden gelen dalganın, 2-2,5 metrelik dalganın tekneye yaklaştığında, tekneye 1 metre mesafede kaldığında sanki bir sihir yapıyormuşuz, bir büyü yapıyormuşuz gibi aşağıya indiğini ve 1 metrelere kadar düştüğünü ve teknenin altından geçtikten sonra uzaklaşırken tekrar 2-2,5 metreye çıktığını görüyorsunuz. Şimdi çok tuhaf bir durum bu. Tabii bu nasıl oluyor? Büyük bir dalga geliyor. Teknenin altından sakin şekilde geçiyor. Tekneyi açtıktan sonra tekrar aynı boyutuna, genliğine ulaşıyor. Bunun sebebini şöyle anlatmaya çalışayım. Bir tane gömlek düşünün. Ütü yapacaksınız. Masaya koyduğunuz ütü masasına ütüyle kızdırdınız. Tam ortasına koyup birazcık ütülediniz. Kaldırdığınızda ütüyü, o ütülediğiniz küçük alanın dümdüz olduğunu, jilet gibi olduğunu ama etrafındaki kırışıklıkların 360 derece devam ettiğini, orada kaldığını, çünkü henüz orayı ütülemediğiniz için onların kırışık kaldığını görürsünüz. Olay aşağı yukarı böyle. Ters basılan flok ve terse döndürülen, alavanda edilen paladan dolayı tekne adeta denizi ütülüyor. Ütüleme denir buna. Denizi ütülediği için de ütülediği yere dalga geldiğinde, dalga biliyorsunuz bir dönüş hareketi, kendi hareketini tamamlayamadığı için yarım kalıyor, güçten düşüyor ve tamamlayamadığı kısım kadarı aşağıya genliğe iniyor. Dalga boyu azalıyor. Azaldığı zaman biz burada çok büyük bir konfora ulaşıyoruz. Bütün denizde 3 metre dalga var ama bizim teknenin etrafında 1 metre dalga var. Rahat uyuyoruz, rahat yemek yapıyoruz ya da rahat tamirat yapıyoruz vesaire. Bu da çok önemli bir şey. Faça yapmanın bize getirdiği en büyük avantaj bu. Şimdi yine öğrencilerden gelen hiç kaçmayan sorulardan bir tanesi. Hocam niye façayla uğraşıyoruz? Madem durmak istiyoruz. Kapatalım Cenova'yı, kapatalım ana yelkeni. Çünkü ben overboard'da olduğu gibi hani bunları kapatmak 4-5 dakika alacak. Bu da bizim hipotermi süresi olan 120 saniyeyi aşacak. Aşacağı için de biz kapatmıyoruz vesaire diye anlatmıştık hatırlarsanız. Şimdi öyle bir şey yok. Belki 8 saat uyuyacağız. 5 dakika eksik uyuyalım. Mantıklı. Kapatalım yelkenlerimizi. Rahat bir şekilde uyuyalım. Ama işte yelkenleri kapattığımızda bu 3 metrelik dalgalar, 2,5 metrelik dalgalar 1 metreye 80 santime düşmeyecek. Geldiği gibi bize çarpacak. Dolayısıyla dayak yiye yiye, sancak iskele swelling yapa yapa, yani salına salına ve bu salının genliğinin de bazen çok yüksek, hatta bizi yataktan bir taraftan diğer tarafa atacak kadar yüksek olacağı ya da tamiratı engelleyeceği, elimizde tornavida tutmamızı engelleyeceği ya da ocaktaki koyduğumuz tencerede her ne kadar ocak denizin durumuna göre kendini dengeleyen bir sistemi olsa da problemler yaratacağını, yemeğin döküleceğini vesaire, kaynar su dökülürse yaralanabileceğimizi göz önünde bulundurmamız lazım. Onun için yelkenleri kapatmıyoruz. Faça yaptığınızda, tekneyi eğlendirdiğinizde etrafınızda bir sanki güvenlik çemberi oluşturuyorsunuz. Bir güvenlik çemberi içinde faça süresince kalıyorsunuz. Bu da oldukça önemli bir şey. Demek ki açık denizde, fırtınalı bir havada durmak istediğimizde yelkenleri indirip durmaktansa yelkenler basılı şekilde, özellikle flok tersletmiş şekilde ve palayı da rüzgar üstüne basmış şekilde durmak avantajlı. Bir şey daha söylemek lazım tabii faça için. Gerçekten duruyor muyuz? Yani hakikaten tekne sanki markalanmış gibi, bir şamandıra gibi, denizin ortasındaki hiç kıpırdamayan bir şamandıra gibi duruyor mu? Hayır, durmuyor tabii ki, böyle bir şey yok. Şimdi yelkenleri devre dışı bıraktık. Oradaki gücü sıfırladık ama teknenin bir de yanında bordası var değil mi? Böyle uzunca bir bordası var. 45 fit tekne olduğunu düşünün. Yaklaşık 14 metre, değil mi? 14-15 metreye yakın bir bordası var. Onun yüksekliği de aşağı yukarı 1,5-2 metre ise büyük bir alan var ve rüzgara açık. Rüzgar buraya geliyor ve onu itiyor. Dalga da aynı şekilde gelip az da küçük de olsa o da rüzgara yardımcı oluyor. Rüzgar ve dalga bizi nereye doğru itiyor? Elbette rüzgar altına doğru itiyor. O zaman demek ki tekne, biz faça manevrası, durma manevrası diyoruz ama tekne rüzgar altına doğru yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş kayıyor. Ne kadar kayıyor? İşte en sert fırtınada bile yarım mil ortalama bir değerde kayıyor diye kabul ediliyor. Bu biraz yüksek olabilir, 0.6-0.7, biraz düşük olabilir, 0.4-0.3. Ama ortalama 0.5 deniz mili, yani yarım mil bir hızla, o da aşağı yukarı saatte 1 kilometre eder. O zaman şuna dikkat etmek lazım. Her ne kadar faça yelken açık denizde yapılıyor demiş isekse de rüzgar altına sürüklendiğimizde rüzgar alt tarafımızda kara var mı yok mu onu kontrol etmek lazım. Şimdi açık denizdeyseniz zaten olmayacaktır. Ama bazen artık gücünüz tükendiği için 8-10 mil kala bile yok artık ben daha 10 mil daha gidemeyeceğim. Yani 3 saat daha yelken yapamayacağım ya da 2 saat daha yelken yapamayacağım. Ben artık faça yapacağım çünkü uyumam lazım. Bittim artık. Veya tamirat mesela beklemiyor. Su mu alıyor artık. Bir deliğini onarmanız lazım. Daha ciddi bir şey, motor problemi var, her neyse. Bir sıkıntıyı ortadan gidermeniz gerekiyor. Yani artık o 8-10 mile dayanma gücünüz kalmamış. O zaman Faça yelken yaparsınız ama bileceksiniz ki 8 mil rüzgar altınızda kara var. Kaç saatiniz var demektir? Yani saatte yarım mil sürükleniyorsak demek ki 15-16 saatlik bir zamanımız var. Yani uyuyacaksak, dinleneceksek, yemek yapacaksak, tamirat yapacaksak bizim önümüzde 15 saatimiz var. 15 saat sonra biz bileceğiz ki karaya çıkıyoruz. Karanın üzerine bindiriyoruz. Bu durumlar bazen daha az olabilir. 7-8 saatlik bir mesafe olabilir. Orada uyuyorsak eğer tehlike arz edebilir. Ama bunlar çok istisnai durumlar. Dediğim gibi zaten böyle bir durum varsa 2-3 saat daha gidilip çok daha güvenli bir koya demir atmak daha mantıklı. Dersi kapatırken yine öğrencilerden gelen derli toplu bir soruyla kapatalım. Hocam biz faça yaptık. Yattık uyuduk. Rüzgar diyelim ki kuzey esiyordu. Bütün manevralarımızı ona göre yaptık. Façayı oturtturduk. Tekne kıpırdamıyor. Ufak ufak sürükleniyor. Biz de uyuyoruz. Rüzgar değişti. Artık kuzeyden gelmiyor. Dirise etti. Nereden geliyor? Batıdan geliyor. Kuzeyden batıya dirise etti. Yani karayel eserken mesela lodos esiyor. Tamam. Ne olacak? Faça bozulmaz mı? Bozulur. Yalnız façanın bozulması durumunda yelkenler yine derli toplu trim edilmediği için, ana yelkenin ıskotası zaten salık olduğu için ciddi anlamda bir hız üretmez. Dümen de zaten kıpırdamadığı için, yani dümen de sabit fix olduğu için tekne böyle sanki sizden istemsiz bir şekilde haydi bakalım yaldır yaldır yol almaya başlamaz. Pata pata gitmez. Yani ben uyuyorum, tekne 5 mille ilerlemeye başladı yeni duruma göre. Hayır, böyle bir şey olmaz. Ne Cenova trimli, kendi kendine tramola atar diğer tarafa geçebilir. Ne ana yelken çalışabilir. Laçka durumda. Tamam, rüzgar biraz onu orta hatta itse bile ıskotası onu tutmayacaktır. Piyano açık, vince kilitli değil. Ne de dümen yeni duruma göre uygun bir şekilde palayı döndürecek bir kuvvet dümeni döndürmeye yetecektir. Çünkü sabitlemişiz, bağlamışız veya kilitlemişiz. Artı sesten, gürültüden, çünkü yeni durumda ses ve gürültü oluşacaktır. Faça yaptığımız duruma göre uyanmamamız mümkün değil. Belki başlarda uyanmayız ama bu sürekli olacağı için uyanacağız demektir. Uyanmadığımızı düşünürsek, yani mesele tamamıyla bizim kontrolümüz dışında gelişiyorsa da olsun olsun yarım millik sürüklenme hızı belki 1 mile çıkabilir. Belki Cenova biraz çalışır gibi olabilir. 1,5-2 mile çıkabilir. Açık denizde olduğumuzu düşünürsek bizi ciddi anlamda probleme sokacak bir durumla karşılaşmayız. Onun için rüzgarın dirise etmesi çok büyük bir sorun olarak gözükmüyor. Evet, faça yelken Yapılır mı? Yapılır. Hatta tekne kiraladınız, Göcek'tesiniz, öğle yemeği yemek istiyorsunuz. Yelken yaptınız, ettiniz. İşte çok güzel bir hava, çok hoş bir gün ve saat 2 oldu. Karnınız acıktı. Güzel bir yemek yapmak, sıcak bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir makarna haşlayacaksınız veya bir şey kızartacaksınız. Ve yemek yemek istiyorsunuz ama bir yerlere girip demir atmak da istemiyorsunuz. Çünkü kaldığınız yerden sonra devam edeceksiniz yelken yapmaya ve demir yerine de işte 1-1,5 saat uzaktasınız diyelim. Fethiye Körfezi'nin ortasındasınız. Göcek'e 1-1,5 saat mesafedesiniz. O zaman hemen façanızı yaparsınız. Yemek hazırlar yersiniz arkadaşlarınızla. İş bittikten sonra sofrayı toplayıp tekrar façayı bozup yola devam edersiniz. Hadi gelin dersi de bununla kapatalım. Yani façayı bozmak. Hani derler ya, Türkçemizde öyle bir terim vardır. Façanı bozarım senin veya adamın façasını fena bozdu diye. İşte büyük ihtimalle buradan geliyor. Çünkü façada bir ağır abi şeklinde denizin ortasında o fırtınada sakin sakin duran bir teknenin façasını bozup onu tekrar fırtınaya, kötü koşullara atıyorsunuz. Onun için ona faça bozmak denir. Nasıl bozacağız? Bütün yaptığımız işlemi tersten aldığımızda façayı bozarız demektir. Ne yapacağız? Bir, dümenin kilidini ya da bağladığımız halatı çözeceğiz ve dümeni orta hatta alacağız. Yani rüzgar üstünü alabandadan kurtaracağız. İki, ana yelkeni kasacağız. Laçkaladığımız ve rüzgarla bumbayı paralel hale getirdiğimiz yelkeni kasacağız. 3, yarım kalan tramolayı tamamlayacağız. Yani floku diğer tarafa alacağız. Iskotasını salacağız. Diğer ıskotayı çekeceğiz. Yarım kalan tramola tamamlanmış olacak. O zaman flok çalışıyor. Ana yelken çalışıyor. Dümenimiz zaten kurtulmuş orta hatta. O anki duruma göre büyük ihtimalle darapazda faça bozulur. Genelde öyle olur. Tekneyi darapaz şeyini açısına getirip trimi de darapaz trimi yaparsanız ortada olabilir. Tekne tekrar gitmeye başlayacaktır. Façadan da bu şekilde kurtulmuş olacaksınız. Yani teknenin façasını bozmuş olacaksınız. Evet, façadan bahsettik bugün. Faça neden yapılır ve nasıl yapılır? Bunu anlatmış olduk. Kolay bir manevra. Herhangi bir şekilde çok kalabalık bir ekibe de ihtiyaç yok. İki kişiyle yapabileceğiniz manevra. Sonuçta birisi ana yelkeni boşayacak. Dümenci de tramola atıp Cenova'yı diğer tarafa almayacağınız için sonra dümeni sabitleyecek. Aslında bundan ibaret bir şey. İki kişilik bir ekip pekala Alesta Faça diye bu manevraya başlayıp bunu la ile yapabilir. Evet dostlar, bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere.